Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pompon çalışması yapacağım. Çok basit. Eminim siz de hemen yapabileceksiniz. Bunun için gerekli malzemelerimiz çatalımız, makasımız ve ipliğimiz var. Geçen gün patiğimizi örmüştük. Bugün de pomponumuzu yapalım ve patiğimizi bitirelim. İlk önce şu şekilde bu kadar uzunlukta bir iplik keselim. Şöyle göstereyim size. Çatalımızı elimize alalım ve çatalımızın tam şu ikisinin arasından geçirelim ve bunu böyle sabit tutalım hanımlar. Bu şekilde. İpliğimizin ucunu aldıktan sonra elimize sarmaya başlayalım. Siz ne kadar büyüklükte isterseniz, eğer pompomun büyük olsun diyorsanız yüz tane de sarabilirsiniz, altmış tane de sarabilirsiniz. Ben şu küçük pomponuma otuz tane sardım. Bu pomponumuza da altmış tane sarmamız yeterli olur. Bu şekilde saracağız. Bakın. İpliklerimiz de burada bu şekilde sarmaya devam edelim. Pompondan çok şeyler oluyor. Şapkalar, paspaslar. Eminim siz de öğrendikten sonra yapacaksınızdır. Bu şekilde sarmaya devam edelim. Evet, ben altmış tane sardım hanımlar. Şimdi şuradaki ipliğimizi keselim makasımızla. Ve onu da şu şekilde tutalım. Bakın bu iki tane ipliğimiz var ya o dibinde kalan. Şu şekilde tekrar tekrar göstereyim. Şu şekilde tekrar şu yüzüne getirip bakın şu şekilde göstereyim size. Bir düğüm atalım. Sıkı olsun. Çok sıkı yapın ki tam ortasından açılmasın. Bakın şu şekilde. Tekrar bir daha atalım. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi çatalımızdan çıkartıyoruz.
Evet. Tekrar bu ipliğimizi tam ortasından getirip açılmaması için, daha sağlam olması için tekrar buradan da bağlayalım ki daha sıkı olsun. Pomponumuz hiç açılmasın. Sıkıca böyle. İsterseniz yanınızda birileri varsa onlardan da yardım alabilirsiniz. Çok sıkı bağlayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi önümüze bir kutu alalım. Etrafa iplikleri dağılmasın. Makasımızı elimize alalım. Ve bu şekilde kesmeye başlayalım. Bütün ipliklerimizi bu şekilde keseceğiz hanımlar. Bakın, pomponumuz olmak üzere. Bakın. Şimdi bu şekilde tutacağız ve istediğiniz büyüklükte pomponlarımızı şeklini kendi zevkimize göre keseceğiz. Elinizde şöyle tuttuğunuz zaman zaten fazlalıkları belli oluyor. Bu şekilde ipliklerimizi bakın pomponumuz oldu. Bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.